Bir zamanlar küçük bir kasabada annesiyle birlikte yaşayan Maya adında tatlı bir kız çocuğu varmış. Maya'nın en çok sevdiği şey annesiyle birlikte kek yapmakmış. Bir gün annesi ona sürpriz yapmış. "Bugün ilk kez kekimizi birlikte yapacağız. Ama bu kez ben sadece yardım edeceğim. Asıl şef sensin." Maya çok sevinmiş. Yumurtayı kırmış, şekeri dökmüş, unu eleyip karıştırmış. Tarife göre her şeyi yapmış. Kek kalıba girmiş, fırına yerleştirilmiş. Ama o da ne? Maya sabırsızlanmış. "Anne, ne zaman pişecek?" 30 dakika canım, sabretmeliyiz. 30 dakika mı? Of, şimdi çıkaralım, biraz baksak ne olur ki? Annesi nazikçe gülümsemiş. "Kekin içi tam pişmeden çıkarırsak ne olur biliyor musun?" "Ne olur?" "İçi çiğ kalır, çöker ve bir daha kabarmaz." Maya gözlerini büyütmüş ama yine de çok zor beklemiş. Sürekli saati kontrol etmiş, mutfağın önünde kokular içinde dönüp durmuş. 10. dakikada "Anne, çıkaralım mı?" "Daha zamanı değil." 11. dakikada "Şimdi pişmiş gibi kokuyor." Annesi "Sabır tatlıyı daha güzel yapar" demiş. Sonunda fırın saati ding demiş. Maya heyecanla keki çıkarmış. Altın sarısı mis gibi kokan, kabarmış ve yumuşacık bir kekmiş bu. İlk lokmayı alırken annesi sormuş. "Nasıl oldu?" Maya gülerek cevaplamış. "En güzel keki yapmışız ve galiba sabır kekin gizli malzemesiymiş." Bazen en güzel şeyler hemen olmaz. Tıpkı kekin fırında pişmesi gibi. Beklediğimizde, sabrettiğimizde her şey daha lezzetli, daha güzel olur.